Merhaba arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğim dönemlerine göre beslemede geçiş döneminden bahsedeceğiz. Tabi bu dönemde geçiş dönemindeki süt sığırların enerji dengesinin başarılı bir şekilde izlenmesi ve yönetimi olacaktır. Önce geçiş dönemi nedir bunu hatırlatalım ki süt ineklerinin beslenmesinde son 10-15 yıla kadar 4 dönemden bahsedilirdi. İlk dönem bu ilk 10 haftada olabilir veya ilk 8 haftada olabilir. Pik dönemi veya laktasyonun son dönemi ve ayrıyeten kuru dönem şeklindeydi. Buraya baktığımızda laktasyonun başlangıcı doğumla birlikte başlıyor. 7-8 haftalık bir süreç. Sonra pik dönemi, laktasyonun son dönemi ve kuru dönem. Burada süt veriminin pik yapması ve yavaş yavaş düşmesi söz konusu. Yem tüketimine baktığımızda da beraberinde yine yem tüketimi de artıyor. Süt veriminin düşüşüyle birlikte de yavaş yavaş yem azalıyor, azaltılıyor ve kuru dönemde de en düşük seviyeye getiriliyor. Canlı ağırlık tablosuna baktığımızda da hayvan doğumuyla birlikte belli bir kilo kaybı yaşıyor. Bu vücut kondisyonunu çok dikkat etmemiz gerekiyor. 3,5-4 kondisyonla doğuma giren bir hayvan yarım puan en fazla kondisyon kaybetmeli. Yani 3'e düşmeli diyoruz. Bu tabloda da doğum öncesi ve doğum sonrası günlere baktığımızda yem tüketimi ve süt verimini gözlemliyoruz. Burada tabii ki süt verimi yok ama doğumla birlikte süt verimi artıyor ve pik seviyeye çıkıyor. Sonra yavaş yavaş düşüşe geçiyor. Yem tüketimine baktığımızda da yine tabii ki belli bir oranda yem tüketiyor ama hayvan pik dönemine doğru yem tüketimini artırıyor ve beraberinde süt veriminin düşüşüyle de belli bir oranda kademeli bir şekilde yem tüketimini azaltıyor. Süt ineklerinde kuru dönemin son 3 haftası ile, yani kuru dönemin son 21 günü ile doğum sonrasındaki ilk 3-4 haftayı kapsayan dönem hayvan beslemede geçiş dönemi olarak adlandırılır. Bu dönemin doğumdan önceki ilk 3 haftasına prepartum dönem, doğumdan sonraki ilk 3 haftasına da postpartum dönem, doğumdan önceki ve sonraki birkaç günlük zamana ise peripartum dönem denilmektedir. Burada tabloda da tekrarlayacak olursak geçiş dönemi doğumdan önceki 3 hafta, doğumdan sonraki 3-4 haftalık dönemi kapsamaktadır.
Tabi bu dönem laktasyona hazırlık ve memenin gelişimi dönemidir arkadaşlar. Fetüs bu dönemde hızla gelişim gösterir. Yem tüketiminde ciddi azalmalar görülür. Doğumla birlikte bir normalleşme, sonra süt veriminde çok hızlı bir artış ve karşımıza negatif enerji dengesi tablosu çıkar, eğer yanlış bir besleme yaparsak. Doğum sonrasında kondisyon skorunda azalma ve sonrasında da ilk kızgınlık görülmesi gerekir. Tabi bu dönemde doğumla birlikte, hatta doğum anında da hormonal değişiklikler söz konusudur. Yine bu dönemde bağışıklığın baskılanması karşımıza çıkar. Bazı hastalık etkenlerine karşı hayvanlar maruz kalır. Stres de ayrı bir sorundur. Yine bu tabloda da dediğimiz gibi geçiş periyodunu uzak dönem, yakın dönem, yeni doğum ve laktasyon dönemine baktığımızda doğumdan önceki yakın dönem 21 günlük ve doğum sonrasındaki 3-4 haftalık dönem geçiş dönemini göstermektedir ki bu dönemdeki riskler nelerdir? Gördüğünüz gibi birçok metabolik hastalık karşımıza risk olarak çıkmaktadır. Hormonal değişiklikler olur demiştik ki gerek doğum öncesinde, doğumda veya doğum sonrasında önemli hormonların değişimlerini görüyorsunuz. Örneğin insülin hormonu doğum öncesi düşük, azalır, doğumda yükselir, doğum sonrasında da yükselir. Veya östrojen doğum öncesinde yükseliştedir, doğumda düşer, doğum sonrasında da düşüş gösterecektir. Progesteron doğum öncesinde düşük veya yüksek olabilir beslemeye göre, doğum anında düşer, doğum sonrasında da düşüş göstermesi gerekir. Burada laktasyonda pik verime ulaşması gerekiyor hayvanın. Tekrar gebe kalması gerekiyor. Ve bu dönem bizim için 100 önemli günü ortaya koyuyor. Tabii ki geçiş döneminin şurada görmüş olduğunuz 21 günlük dönem ya da 2-3 haftalık dönem ve doğumdan sonra 3-4 haftalık döneme baktığımızda şu kısım geçiş dönemiydi. Şu arası. Ama bunun devamlılığı var. Ne yapıyoruz? Şu 3-4 doğum sonrasındaki 3-4 haftalık dönemde hayvanın kuru madde tüketimi oldukça az. Fakat ihtiyaçlarını karşılamak zorundayız. Beslemeyi yaparken bu ihtiyaçları karşılamak zorundayız ki hayvanımızın süt verimini pik dönemine çıkaralım.
Süt miktarı ve sütün bileşimine, hastalıkların görünme oranı ve şiddetine, döl verim performansına, işçilik ve tedavi masraflarına yönelik önemli avantajlar elde edilir bu dönemde yapılacak uygun beslenme programları ile. Geçiş döneminde hayvanda fizyolojik, hormonsal, metabolik çok önemli değişimler olmakla birlikte en önemli değişim yem tüketimindeki azalmadır. Yem tüketimindeki azalma ne kadar önlenebilirse geçiş dönemi ile ilgili sorunlar da o derece azalacaktır. Bu tabloyu daha önce görmüştük doğum öncesi ve doğum sonrası günlerde. Eğer biz şu doğumdan sonraki dönemde eğer hayvanı net enerji dengesini sağlayamazsak o zaman problemlerimiz karşımıza çıkacaktı. Net enerji dengesinin oluşmasıyla birlikte canlı ağırlık kaybı ve kondisyon skorunda azalma görülüyor. Yüksek verimli süt ineklerinde yem tüketiminde düşüşün sonucu olarak negatif enerji dengesine giren hayvanda vücut rezervlerinden aşırı kullanım söz konusudur. Vücut skoru azalır, hızlı şekilde azalır ve yağlı karaciğer sendromu görülür. Bununla birlikte de döl verimi ve süt veriminde azalma ve diğer metabolik hastalıklar karşımıza çıkar. Yem tüketimindeki düşüşün neden olduğu bozukluklara bakacak olursak, bağışıklıkta zayıflama, buna bağlı olarak da mastitis ve metritis vakalarının artması. Vücut yağlarının mobilizasyonu sonucunda yağlı karaciğer, buna bağlı olarak yine ketozis oluşumu ve karaciğer fonksiyonlarının bozulması. Yine rumen yeterince dolmamasıyla birlikte abomazum torsiyonu da karşımıza çıkan problemlerden birisidir. Hayvanların yemle aldıkları enerji miktarının yaşama payı ve süt verimi için kullanılan enerji miktarından daha az olması negatif enerji dengesinin tanımıdır. Bununla birlikte hem kondisyon kaybı ki ilk ovülasyon günlerini gösteriyor. Yarım puan kaybederse hayvan 30. günlerde ilk ovülasyonunu görüyoruz. Yarımla bir arasındaysa 36. günlerde ilk ovülasyonu görebiliyoruz. Eğer birden büyükse 50 ve daha fazlaki günlerde ilk ovülasyonu görebiliyoruz. Tabii ki kan glikoz düzeylerinin düşmesi ve esterleşmemiş yağ asitleri ve keton cisimciklerinin artması, ovaryum foliküllerini uyaran luteinleştirici hormonun salınımlarında gecikme ve ovaryumlardan gonadotropinlerin salınmasını uyaran IGF-1 konsantrasyonunda azalma, foliküler östradiol üretimini ve ovülasyonu inhibe eder.
Foliküllerden salgılanan östradiol 17 beta konsantrasyonunda düşme ve ovülasyondan sonra da korpus luteum'dan salgılanan progesteron konsantrasyonunda azalma görülür. Kondisyon kaybı ile birlikte vücut rezervlerinde bulunan yağların parçalanması sonucu önemli miktarda serbest yağ asidi açığa çıkar ve bu yağ asitlerinin vücutta ne şekilde kullanıldığı önemlidir. Kısaca anahtar rol esterleşmemiş yağ asitlerindedir. Depo yağları esterleşmemiş yağ asitlerini tamamen okside olurlar, VLDL'ye dönüşürler, hücreler arası içerisinde esterleşerek yağlara dönüşürler, kısmen okside olarak keton cisimciklerine dönüşürler. Ki burada arkadaşlar propilen glikol hayvanlara verildiğinde trikarboksilik asit siklusuna girerek esterleşmemiş yağ asitlerini düşürür, glukoz oranını artırırlar. Böylece keton cisimcikleri azalır. İlk ovülasyon zamanında kısalma, ilk luteal fazda uzama görülür. Hipokalsemi, hipomagnezemi, hipofosfatemi, meme ödemi ve retensiyo secundaria geçiş döneminde görülen diğer hastalıklardır. Peki bu dönemde rasyonun bileşimi nasıl olmalıdır? Tabloda gördüğünüz gibi doğum öncesi ve doğum sonrasında hayvanların rasyonlarında bulunması gereken besin maddeleri görülmektedir. Yine mineral madde düzeyleri de görülmektedir. Burada anyon katyon denge dediğimiz 100 gram kuru maddedeki yemde 100 kuru maddede 100 gram yemde 0 ila eksi 15 ya da 0 ila eksi 50 mili ekvivalan olması gereken anyon katyon denge doğum sonrasında 100 gramda 35, kilogramda 350'ye kadar varan, artı 350'ye kadar varan mili ekvivalan değeri varan bir düzeyde olması lazım. Tekrar ediyorum. Kilogramda söyleyeyim. Eksi 50 ile 150 mili ekvivalan kilogram yemde doğum öncesinde, doğum sonrasında ise 300-350 mili ekvivalan kilogram yemde olması gerekir. Bunun için hayvanlara anyon katyon dengede sodyum, potasyum ve klor kükürt oranlarına bakarak yemlerdeki bir hesaplama yöntemi var. Bu hesaplama yöntemiye göre bunu takip etmemiz gerekiyor. Daha sonraki derslerimizde de bunu nasıl olduğunu anlatacağız.
Geçiş döneminde hayvanlarda bazı katkı maddeleri kullanmamız gerekiyor. Özellikle propilen glikol ketozis insidensi yüksek olan sürülerde günde 500 ila 1000 grama kadar uygulanabilir ve iyi sonuçlar aldığı görülmüştür. İyonofor antibiyotikler rumende glikojen prekürsörü olarak olan propiyonik asit miktarını artırdığı için tercih edilebilir. Probiyotikler ve maya kültürleri de rumen florasını düzenleyici etkilerinden dolayı yararlı olabilmektedir. Yine niasin, karaciğer yağlanması ve ketozise karşı önlem olarak niasin ilave edilmiş premixler ya da günde 12 gram dozunda niasin ilavelerinin olumlu etkileri olmaktadır. Kolin, vitamin B12, folik asit gibi diğer B grubu vitaminlerde özellikle yağlı karaciğer sendromunda koruyucu özellik göstermektedir. A, E ve D vitaminlerine mutlaka rasyonlarda yer verilmelidir. Mikro minerallerden özellikle selenyum, çinko ve kobalt rasyonda yer almalıdır. Bu minerallerin organik formda olması kullanılabilirliklerini artırmaktadır. Doğumdan 3-7 gün önce başlayarak 250-400 gram propilen glikolün hayvanlara içirilmesi yağlı karaciğer sendromunu ve ketozis riskini minimize eder. Oral olarak verilen yüksek miktardaki propilen glikolün bir kısmı rumende propiyonata dönüşmekte, bir kısmı da rumeni geçerek ince bağırsaklarda sindirilmektedir. Propilen glikol uygulaması non-esterified fatty acid, yani kandaki esterleşmeyen yağ asidi ve beta hidroksibütirik asit düzeylerinin azaltılmasında olumlu etki gösterir. Propilen glikol dışında aynı amaçla kalsiyum propiyonat da kullanılabilir. Ayrıca kalsiyum propiyonat içerdiği kalsiyum nedeniyle doğum sonrası hipokalsemiye karşı faydalı olabilmektedir. Yine son yıllarda propilen glikol yerine gliserol kullanımı üzerine de çalışmalar yapılmaktadır. Doğum yaklaştıkça bağışıklık sisteminin zayıflamasının nedenleri tam olarak anlaşılamamaktadır. Ancak hormonal sistemdeki değişiklikler ve beslenmeye bağlı faktörlerin bağışıklık sistemini etkilediği de düşünülebilir. Doğum yaklaştıkça bağışıklık sistemini baskılayan östrojen hormonu ve glikokortikoidlerin plazma konsantrasyonları artmaktadır. Geçiş dönemi boyunca nötrofil ve lenfosit fonksiyonları baskılanmaktadır. Bağışıklık sistemi fonksiyonlarının gerçekleştirilmesi için önemli olan A ve E vitamini kuru madde tüketiminin azalması nedeniyle yeterince tüketilememektedir. Bu nedenle geçiş dönemindeki hayvanlara değişik bağışıklık sistemine etkili yem katkı maddeleri ve vitamin A, vitamin E, selenyum, bakır ve çinko ilave olarak sağlanmalıdır. Kuru dönem yemlerinde istenen düzeyde A, D, E vitaminleri ve selenyum takviyesi bulundurulması sağlıklı buzağı elde edilmesine, metritis, sonun atılamaması ve mastitis vakalarında da azalmaya yardımcı olmaktadır.